Sağlık-Sen T V ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Tarihler dört Şubat iki bin yirmi beşi gösterirken haber bültenimizle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, Sağlık-Sen ailesi her geçen gün büyümeye devam ediyor. Ocak ayında Sağlık Sen'e dört bin yüz elli yeni üye kaydoldu.
Ocak ayında Sağlık-Sen ailesine dört bin yüz elli yeni üye katıldı. Yeni üyelerin Sağlık Sen'e güç kattığını belirten Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan şu ifadeleri kullandı. Ocak ayında aramıza katılarak gücümüze güç katan dört bin yüz elli yeni üyemize hoş geldiniz diyorum. Sağlık Sen'in kararlı yürüyüşüne omuz veren Genel Merkez Yönetim Kurulumuza, şube başkanlarımıza, şube yönetim kurulu üyelerimize, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, temsilcilerimize ve her bir yol arkadaşıma gönülden teşekkür ediyorum.
Ocak ayı enflasyon rakamları belli oldu. Bunun üzerine Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bir açıklamada bulundu.
Türkiye İstatistik Kurumu Ocak ayı enflasyon rakamını açıkladı. Enflasyon Ocak'ta aylık bazda yüzde beş nokta sıfır üç yükseldi. Yıllık enflasyonsa yüzde kırk iki nokta on iki geriledi. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Ocak ayı enflasyon rakamlarını değerlendirdi. Şimşek, Ocak enflasyonunda dönemsel etkilere dikkat çekerek şunları söyledi. Kararlılıkla uyguladığımız politikalarla temel mallarda yıllık enflasyon yüzde yirmi dört ile son otuz sekiz ayın en düşük seviyesinde. Hizmet enflasyonu ise geçen yıla göre yirmi yedi puan gerileyerek yüzde altmış iki nokta dokuz oldu. Dönemsel etkilerle aylık enflasyon arttı. Ancak programımızın diğer adımlarıyla birlikte bütçe imkanları dahilinde enflasyon hedefiyle uyumlu belirlediğimiz, yönetilen ve yönlendirilen fiyatların da katkısıyla son dört yılın en düşük Ocak ayı verisi gerçekleşti. Maliye politikasındaki duruşumuz, talepteki dengelenme ve arz yönlü adımlarımızla enflasyondaki düşüş devam edecek.
Değerli izleyenler, Sağlık-Sen önemli bir projeye daha hayat veriyor. Detaylar haberimizde.
Sağlık-Sen saha platformunu hayata geçiriyor. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Genel Başkan Mahmut Faruk Doğan, Sağlık ve Sosyal Hizmet kolunda yetkili sendika olmanın sorumluluğuyla sorunları yerinde tespit ediyor, çözüm önerilerimizi gerçek verilerle güçlendiriyoruz. Bu anlayışla Sağlık-Sen Saha platformunu hayata geçiriyoruz dedi. Genel Başkan Doğan şu değerlendirmelerde bulundu. Her hastanenin koşulları aynı olsa da teşvik ek ödemelerinden işleyiş farklarına kadar birçok alanda farklılıklar yaşanıyor. İşte bu noktada Sağlık-Sen Saha hastaneler arasındaki farklılıkları derinlemesine analiz ederek adil ve hakkaniyetli çözümler üretecek. Hastanelerde teşvik ek ödeme sistemleri nasıl işliyor? Çalışma şartları nasıl farklılık gösteriyor? Hasta yoğunluğu ve iş yükü dengeli mi? Gerçek verilere dayalı bir sendikacılıkla sahanın röntgenini çekiyor, çözüm odaklı çalışmalarımıza yön veriyoruz.
Yetkili sendika olarak çalışanlarımızın sesi olmaya, sahada güçlü mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Çok yakında Sağlık Sen Saha platformunu hayata geçireceğiz.
Sağlık Bakanı Profesör Doktor Kemal Memişoğlu Eskişehir'de M H R S randevuları hakkında konuştu.
Sağlık Bakanı Profesör Doktor Kemal Memişoğlu, Eskişehir'de çeşitli temaslarda bulundu. Burada M H R S randevuları konusunda açıklamalarda bulunan Memişoğlu şunları söyledi.
Randevu konusunda büyük bir çalışma içine girdik. Türkiye genelinde randevu bekleme oranlarımız bir altı ay evveline göre yüzde otuz beş kırk bandında azalmış durumda. yetmiş dokuz branşımızdan altmış yedisine ilk yirmi dört saat içinde randevu verebiliriz. Birkaç branşımız hariç inşallah bu sorunu daha azaltacağız.
Sağlık Sen Ağrı Şubesi'nin beşinci Olağan Genel Kurulu gerçekleştirildi.
Sağlık Sen Ağrı Şubesi'nin beşinci olağan genel kurulu gerçekleştirildi. Yapılan seçimde mevcut şube başkanı Fevzi Maal yeniden şube başkanı seçildi. Tek listeyle gerçekleştirilen genel kurulun divan başkanlığını Genel Başkan Yardımcısı Abdullah Duman yaptı. Duman, genel kurulun hayırlı olmasını temenni etti. Genel kurulda konuşan Genel Başkan Yardımcısı Yasin Barutçu, Sağlık Sen'e gönül ve ömür veren herkese teşekkür etti. Sağlık Sen'in yaptığı çalışmalarla ilgili de bilgi veren Barutçu, şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Biz hepimizin ortak paydası olan Sağlık Sen'imizin yarınları için çalışıyoruz dedi. Yeniden Ağrı Şube Başkanı seçilen Fevzi Maal, Ağrı gibi zor bir coğrafyada sendikacılık yaptıklarını kaydederek biz her zaman üyemizin gönlüne dokunmayı kendimizi düstur edindik. Allah mücadele etmekten, bu kutlu davaya hizmet etmekten bizi ayırmasın diye konuştu.
Sağlık Sen hemşirelik çalıştayları tüm ülke sahasında yapılmaya devam ediyor.
Şubeleriyle yerelde her meslek grubuna yönelik çalıştay gerçekleştirmeyi planlayan Sağlık Sen, hemşirelik çalıştayı ile başladığı seriye devam ediyor. Sağlık Sen, Ankara Üniversiteler, Balıkesir, İzmir Üçnolu, Kırklareli, Osmaniye, Sivas, Tekirdağ ve Yozgat şubelerinin gerçekleştirdiği çalıştaylarda hemşireler kurumlarda yaşadıkları sorunları gündeme getirdi. Çalıştaydan çıkan sonuçları raporlaştırarak genel merkeze paylaşacaklarını ifade eden şube başkanları, kurumlara özel sorunlar içinde kurum yöneticileriyle görüşeceklerini ve sorunların çözümünün takipçisi olacaklarını kaydetti. Hemşirelerimizin hakları için mücadelemiz devam ediyor diyen Sağlık Sen Genel Başkanı Mahmut Faruk Doğan, çalıştayı düzenleyen şube yönetimlerine ve katkı sunan hemşirelere teşekkür etti.
Değerli izleyenler, Sağlık-Sen üyesi adına açtığı bir davayı daha kazandı.
Konya'da tıbbi sekreter olarak görev yapan üyesinin Adana'da kamu işçisi olan eşinin yanına eş durumu tayini yapabilmesini reddeden Sağlık Bakanlığı kararına itiraz eden Sağlık-Sen konuyu mahkemeye taşıdı. Konya üçüncü İdare Mahkemesi'nde görülen davada devlet memurlarının yer değiştirme suretiyle atanmalarına ilişkin yönetmeliğin aile birliği mazeretine bağlı yer değişikliği bölümündeki hükümlerin açık olduğu vurgulanarak bakanlık tarafından verilen kararın haksız ve hukuksuz olduğu hükmedildi. Mahkeme, Sağlık Sen'i haklı bularak işlemi iptal etti ve Konya'dan Adana'ya eş durumu tayini yapmak isteyen tıbbi sekreterin lehine karar verdi. Sağlık Sen'in açtığı bu dava ile emsal bir karara daha imza atıldı ve aile birliği sağlanmış oldu.
Değerli izleyenler, şimdi de Sağlık-Sen şubelerini yapmış olduğu faaliyetlerden derlediğimiz haberlerimize geçiyoruz.
Elazığ Şube Başkanı Selçuk Kılıç ve yönetimi Elazığ İl Sağlık Müdürü Doktor Emrah Gecekuşu'nu ziyaret etti. Ziyarette sahadan gelen talepler ve çalışanların sorunları İl Müdürü Gecekuşu ile paylaşıldı. Gaziantep Şube Başkanı Mehmet Ali Arayıcı yönetimiyle birlikte Karkamış'ta ziyaretlerde bulundu. Sağlık-Sen Gaziantep heyeti ilk önce Karkamış Devlet Hastanesi çalışanlarını ziyaret etti. Ardından da Karkamış bir ve iki nolu acil sağlık hizmetleri istasyonlarına ziyaret gerçekleştirdi. Şube Başkanı Arayıcı, buralarda görevli çalışanların sorun ve taleplerini dinleyerek mücadelelerini sürdüreceklerini söyledi. Çorum Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ni ziyaret eden Çorum Şube Başkanı Ahmet Saatçi ve yönetimi sağlık çalışanlarıyla sohbet etti. Sağlık Sen'in çalışmaları hakkında bilgi veren Şube Başkanı Saatçi, sağlık çalışanlarının taleplerini de dinledi. Kastamonu Şube Başkanı Mehmet Öz, Hanönü İlçe Devlet Hastanesi'nde görev yapan doktorları ziyaret ederek Sağlık Sen'in faaliyetleri hakkında bilgi verdi. Doktorların sorunlarını da not alan Öz, çözümü için mücadele edeceklerini söyledi.
Bu haberimizle birlikte haber bültenimizi noktalıyoruz. Bir sonraki haber bülteninde yeniden görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.